Teknoloji karşısında yok olan ve yok olmaya yüz tutmuş meslekler bir bir hayatımızdan çıkarken gelişen ve hızla gelişmeye meyilli teknoloji tabanlı meslekler hayatımızda yer almaya başladı ve yakın gelecekte daha pek çok meslek var olacak. Yeni nesil meslekleri şekillendirecek olan Z kuşağıyla değişen meslekler diyoruz. Gelişen teknolojiyle meslek sektörüne değinecek olursak bu değişim ne yönde ilerliyor?
Bu değişim şöyle ki aslında Y kuşağı ile itibaren şöyle söylemek gerekirse 80'lerin başı ile 90'ların sonuna kadar doğmuş olan Y kuşağı ile 90'ların sonundan günümüze kadar devam eden Z kuşağında bariz bir şekilde artık ortada. Aslında hem iş hayatında, şirketlerde çalışanlar bazında hem de markalar tarafında bu değişim çok aktif bir şekilde ilerliyor. Çünkü teknoloji %100 artık hem iş süreçlerimizde, alışverişimizde, yaşamımızın her evresinde bizimle. Bu da tabii ki de hem meslek seçimlerini hem de tüketicilerin alışveriş tercihlerini doğru orantılı olarak etkiliyor. Otomasyonun devreye girmesiyle birlikte işlerin değişimine bakacak olursak ve yapılan araştırma sonuçlarında 2015'te %5'lerdeyken bu azalma, mevcut işlerin yani yok olması diyebileceğimiz süreç 2025'e doğru ilerledikçe %17'ler seviyesine doğru ilerliyor. Hem dijital dönüşüm gündemimizde olan bir konu, hem Endüstri 4.0 aslında bu süreçleri komple tetikleyici başlıklar. Çünkü dijital dönüşüme baktığımızda artık hiçbir şekilde rutin işlerin gündemimizde olamayacağını görüyoruz. Yani bürokratik dediğimiz daha ziyade yazılımsal, yani kağıt üzerinde yapılan işlemler bilgisayar programları aracılığıyla gerçekleştirilecek. Bu da tabii ki de bu yazılımların dilinden anlayan, bu iş süreçlerini doğru modelleyebilecek kişilerle, yetkinlikteki kişilerle gerçekleştirilebilecek bir süreç.
Yakın gelecekte öne çıkacak olan meslekleri söyleyecek olursanız bunlar neler, nasıl meslekler olacak?
Mesela robotik sektörü ilerliyor günümüzde. Otomasyon mühendislerinin ciddi anlamda görev aldığı bir alan. Bu alanda robot veterinerliği gibi, şöyle ki gelişen robot teknolojisi engebeli araziler, arama kurtarma çalışmalarında ya da inşaat çalışmalarında hayvan tarzı dediğimiz animal type robotların devreye girmesi gündemde.
Bu gibi alanlarda görev almak üzere robot veterinerliği gibi bir iş alanı mevcut. Onun dışında gen terapistliği gene sağlık alanında doğum öncesi veya doğum sonrasında kişilerin gen haritalarına bakılarak hastalıklı genlerin, kalıtsal hastalıkların tespit edilerek öngörülü bir şekilde önlenmesini sağlayıcı bir meslek olacak. İlaveten rüya gerçekleştiriciliği diye değişik bir meslek var. Bu da kişilerin aslında biraz bilinçaltı süreçlerini yöneterek işte terapiye ihtiyaç duyan kişilerin doğru düşünme mekanizmalarını sağlama amacıyla rüyalarında gerçekleştirecek bir uygulama. Bunun gibi yeni çıkan meslekler de mevcut.
Yeni doğacak olan mesleklere eğilim ne yönde? Ülkemizle dünyayı kıyaslayacak olursanız tercihler ne yönde bilinçli yapılıyor?
Teknolojinin aslında iş hayatına girmesiyle yazılım olsun, kodlama olsun, bu konular çok küçük yaşlarda çocukların gündemine girmeye başladı ve ülkemizin de dünyayla aslında bu süreçte paralel seyrettiğini söyleyebiliriz. İş ilanlarına baktığımızda özellikle otomasyon mühendisi, mekatronik mühendisi, yazılım mühendisi gibi meslek grupları en fazla ilan verilen kategoriler arasında. Bu da neyi doğuruyor aslında? Eğitimlerinde kişilerin bu konulara daha ağırlık vermelerini, daha küçük yaşlarda bilinçlenmeye başlamalarını, örneğin ortaokul seviyelerinde Scratch gibi yazılımlarla bu işin temellerini atmalarını tetikliyor.
Peki karar verme aşamasında halen kararsız olan gençlere ne tavsiye edersiniz?
Gençlere tavsiyem mutlaka ki tıp olsun, otomotiv olsun ya da işte gıda, tekstil vesaire olsun, hangi sektörde iş alanı tercih edeceklerse etsinler, mutlaka ki teknoloji işletmeleri işlerine nasıl yansıyacak, bunu bilmeleri lazım. Örneğin tekstil örnek vermemiz gerekirse e-ticarette biliyorsunuz yükselen bir trend var. Onun dışında sosyal medya çok önemli bir unsur markalar için. Bunların hep bilincinde olarak yani pazarlamayı, işte finansı, diğer işletme fonksiyonlarını mutlaka ki bu sürecin içerisinde anlamlandırmalarını tavsiye ediyorum.